Değerli yurttaşlarım, bugün dört Ekim, dezenformasyonla mücadele yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. Bu yasa eğer meclisten geçer ve kanunlaşırsa yanıltıcı haber paylaşan kullanıcılar üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilecek. Peki yalan ne, doğru ne, buna kim karar verecek? AK Parti iktidarında neyin yalan, neyin doğru olduğu hiçbir zaman belli olmadı. Bir gün cemaat oldu, bir gün FETÖ oldu. Oysa her zaman FETÖ'ydü. Neyin ne olduğu A K P'nin menfaatine göre belirlendi. Mesela bugün vatandaş iliklerine kadar ekonomik krizi hissediyor. Oysa A K P'ye göre ekonomik kriz yok. Ekonomik kriz var derseniz A K P'ye göre yalan söylemiş olacaksınız. Daha somut, yani TÜİK'in verdiği enflasyon rakamını gerçek kabul etmek zorunda kalacağız. Aksini yazarsak yalan söylemiş olacağız. Suriyeli, Afgan, Pakistanlı sığınmacı ve kaçaklar hakkında bariz yalan söyleyen bir hükümet var. Bunu düzeltemeyeceğiz. Çünkü e, biz doğruları söylediğimizde İletişim Bakanlığı gerçeği belirleme hakkına sahip olacak. E, bizim yalan söylediğimizi söyleyecek. Oysa yalanı kendileri söylüyorlar. Yani yarın bu yasa meclisten geçerse yapacağınız en basit e, gözle görülür tespitlerden dolayı yalan ve yanıltıcı bilgi vermekle yargılanacaksınız. Sanki bin dokuz yüz seksen dört romanı var ya, Big Brother. O roman gerçeğe dönüşmüş halini yaşıyoruz bu senaryoda. AK Parti bir Kuzey Kore sansür yapısını Türkiye'de de oluşturmak istiyor. Böylelikle korku ve korkuya bağlı suskunluk sarmalı oluşturacaklar seçimden önce. Zaten ana akım medyada sağlanan baskı ve sansür artık e, sosyal medyada da yaşanacak. Kalan tek özgürlük alanı da yok edilecek. Her şeyden evvel seçimden önce sağlanan bu şartlarda seçim döneminde sesimizi çıkartmamamız isteniyor. Halk susturulmak isteniyor. Gençlik susturulmak isteniyor. Sadece A K P'nin gerçeklere hakim olsun e, isteniyor. Ve bir de bu yasayı gündeme taşırken Almanya'da N E T Z D G e, diye bir yasa var. Onu örnek gösteriyor iktidar yanlıları. Lakin bu yasa da Almanya'nın en tartışılan ve protesto edilen yasası. Bunu gizliyorlar. Üstelik Almanya'da bu yasa rezilliktir, Erdoğanizmin vücut bulmuş halidir diye eleştirilmişti. Ayrıca ben uzun yıllar Almanya'da yaşadım ve Almanya'yı iyi bilirim. Ee, Almanya'da her şeye rağmen bir bağımsız yargı var. Yani Türkiye'deki bir parti yargısı yok.
Milletvekilleri AK Parti teşkilatlarında çalışıp istifa edip hakim olmuyorlar. Yurt dışında bile sansür artık Erdoğan örneklemesiyle anlatılıyor. Biz böyle bir dünyada yaşıyoruz, böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye tam bir otoriter yapı oluşmuşken şimdi seçim öncesinde baskının totalitarizme, Kuzey Kore totalitarizmine dönüştüğü bir sürece girmiş durumda. Bu arada gazetecilere de e, rüşvet verilmeye çalışılıyor. Buradan sevgili gazetecilere de seslenmek istiyorum. Sizlere de araya serpiştirdikleri iki üç maddeyle kazanmaya çalışmışlar. Kanmayın diyeceğim. Yani AK Parti tarihi boyunca hep bunu yaptı. Basın kartı meselesi çözeceklermiş. Lütfen bu basın kartı meselesi üzerinden yanıltılmayın. O kartı boyunlara tasma olarak geçirmek isteyecekler. Diğer taraftan e, muhalefetle görüştüklerini, pazarlık yaptıklarını duyuyoruz. Umarım doğru değildir. Eğer muhalefet bu yasa konusunda oturdu ve bir pazarlık yaptıysa kendi celladıyla görüşmüş demektir. Yani ifade özgürlüğünün pazarlığı olması. Ülkeye Kuzey Kore tipi bir sansür rejimi getiren birileriyle neyin pazarlığını yapacaksınız? Evet değerli yurttaşlarım, biz Zafer Partisi olarak bu sansür yasasıyla bütün teşkilatlarımızla mücadele edeceğiz. Biliyorum bu videoyu seyredip benden nefret edenleriniz de var içinizde, beni sevmeyen, Zafer Partisi'ni desteklemeyenler olsun, bu hiçbir sorun değil. Çünkü konu burada benim kişiliğim değil. E, Zafer Partisi'nin beğenmediğiniz siyasetleri de olabilir, onlar da değil. Ben sizin beni sevmediğinizi söyleme hakkınızı da savunuyorum. Biz Zafer Partisi olarak burada demokrasi ve hukuk devletini ve ifade özgürlüğünü savunuyoruz. Farkımız bu. Gelin hep birlikte bu yasaya karşı ayrım yapmadan direnelim. Son kalan şu özgürlük adasını hep birlikte savunalım. Ve sevgili gençler, gördüğünüz gibi iş başa düştü yine. Yani sizlere kaldı. Siz lütfen elinizdeki bütün imkanlarla bu sansür yasasına direnin. AK Parti'ye oy veren anne babalarınızı protestoya sevk edin. İnternet gazetecileri, yayıncılar, içerik üreticileri, fenomenler, hepiniz, hepiniz direnmelisiniz. Lütfen bu sansür yasasına tepkinizi koyun. Çünkü bugün tepki vermezseniz yarın isteseniz de veremeyeceğiniz bir Türkiye oluşturulmak isteniyor. Değerli yurttaşlarım, hepinizi Zafer Partisi adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.